Buyur babacığım, karnemi aldım. yüz, doksan altı, yüz, seksen iki, doksan sekiz, yüz. Aferin oğlum. Ailemizin gurur kaynağı olmaya devam ediyorsun. Fakat şurada düşük bir not gözüme çarptı. Umarım onu ikinci dönem düzeltirsin. Aksi takdirde boş zamanlarında yaptığın deneyleri sana yasaklamak zorunda kalacağım. Tamam tamam. İkinci dönem düzelteceğim babacığım. Allah'ın izniyle bir dönemi daha bitirdik. Bunlar da emeğimin karşılığı. Buyur babacığım, karnem. İdare eder oğlum da bir belge falan yok mu ya? Var babacığım. Allah'ın takdiri. Önemli olan da zaten Yüce Rabbimin takdiri değil mi? Buyur. Aferin oğlum, aferin. Karnem. Şuna bak. Gene teşekkür almışsın. Hep aynı, hep aynı. Artık güzel bir şeyler getir de şaşırt bizi. Beklentilerimizin altındasın. Olmaz böyle. Şuna bak. Joe olmuş. Sen neren Joel? Joel değil baba. Cool. Yürü git lan. Bir de karşılık veriyor babaya. Buyur baba. Sınıfı geçtim. Lan eşek sıpası, biz senin sınıfı geçişe mi yolluyoruz? Şu notlara bak. beş, dört, üç, iki, bir. Geri sayım yapıyor sanki. Dur baba, hemen vurma. Belki karnemde kötü notlar getirmiş olabilirim ama belki liseden, üniversiteden mezun olamayacağım ama ben hayat okulundan mezun olmuşum be baba. Lan yediğin önünde yemediğin arkanda, cebinde sonmadan telefon, elinde sonmadan bilgisayar. Daha ne istiyorsun oğlum?
Bu hayat beni çok yordu, yaşlı gözlerim kanla doldu. Çekemez oldum bu derdi, affet Allah'ım ölüyorum. Bu hayat beni çok yordu.